Tekrardan merhabalar. Şimdi karşılaşma sorularındayız. En önemli soru çeşidi ÖSYM'nin çok sevdiği bir soru. Mesela on soru sormuşsa yedisini buradan sormuş. Açık konuşayım. Karşılaşma ÖSYM bayılır. Bayılır yani karşılaşmaya, bayılır. Bir karşılaştırmaya çalışıyor. Şimdi iki tane ders anlattım önemli diye. Yakalamada iki tane ders yok mesela, bir ders var. Şimdi formülü şurada vereceğim. Araçlar birbirlerine doğru zıt yönde hareket ediyorlarsa bak. Bu önemli. Araçlar zıt yönde hareket ediyorlarsa bunlar karşılaşırlar ve hızlarını toplayarak soru çözeriz. Yani mesafe x olsun mesela. Burada yapıcı aynı aslında, formül değişmiyor. Hareketin güzelliği bu aslında yani hiç formül değişmiyor. Sadece burada iki araç varsa ve karşılaşacaklarsa hızlarını topluyoruz. Yakalama sorusu ileride anlatacağım üç iki ders sonra. O da hızlarını çıkartıyoruz. Çünkü yakalama biraz daha zor olan bir şey. Kovalama oluyor ya. Burada şunu yapacağız. X eşittir. Evet. V bir artı V iki çarpı T yapıyoruz. Bu karşılaşma sorusu. T de araçların ne zamanı? Karşılaşma zamanı. Bu kadar. Bu kadar derken formül bu kadar. Ama yorumlayacağımız soru var tabii ki. İlk ders biraz daha kolay, ikinci derste biraz daha farklı sorular görürsünüz. Öğrenme kontrol testinde farklı sorular var. Yani ben bu tarz derslerin başına çok zor soru koymadım. Çünkü o mantıksız olur. Öğretme açısından yanlış olur. Bunları öğrenmek için çözüyoruz şimdi. Başlayalım. A'dan saatteki üç V artı şurası A olsun. Burası B olsun. Buradan evet üç V artı on olan. B'den de üç V olan. Bu da üç V'ymiş. Tamam. İki araç birbirine doğru hareket ettikten dört saat sonra karşılaşıyorlar. Tamam. Problem yok. Yolu biliyor muyuz? Evet, yolda dört yüz kilometre. O zaman formülü uygulayalım yani. dört yüz eşittir diyelim. Evet, hızlarını toplayalım. Yani üç V artı on artı üç V kaç saat sonra karşılaşmışlardı? Çarpı dört saat sonra değil mi? T yerine dört yazalım. Buraya dört yazıp T'yi bulacağım. Bu kadar. Başka bir şey yok yani. Klasik bir soru çeşidi. Şurayı dörde böldüm. dörde bölersem yüz gelir sol taraf. Şimdi sol taraf yüz. Sağ taraf kaç? altı V artı on olur. on bu tarafa eksi on geçer. Yani doksan gelir. Eşittir altı V olur. V de buradan kaç çıkar? on beş çıkmış olur. V'yi on beş bulursunuz. Ne sormuş? V kaçtır demiş. Bir problem yok. V'yi on beş bulduk. Bu kadar. Ya bu kadar derken tekrarlıyorum bak. Formül bu. İlk sorusu da bu. Belki bu da dört soru da kolay gelecek ama yorumlamak gerekebilir konuyu. Bilginiz olsun. Ya bu harekette ben özellikle öğrenme kontrol testlerinin son iki testinde iyi sorular <coughs> iyi sorular koydum. Onları mutlaka izlemeniz lazım. İzlemeden çözmeyin. Bence bu, bu konu mesela bana sorarsan son iki öğrenme kontrol testini izlemeden çözmeyin. Bana sorarsan ya sen bilirsin. Demiş ki A'dan saatteki elli kilometre olan <clears throat> B'den yetmiş olan iki araç birbirine doğru hareket ettikten üç saat sonra karşılaşıyorlar. Klasik bir soru. Bu elli ile gidiyor. Buraya yetmiş de gelecek. Evet. Bunlar üç saat sonra karşılaşacaklar.
Bu üst tarafa yazmıyor ya. Yazmayacağım. Bunlar üç saat sonra karşılaşacaklar. Peki yolu biliyor muyuz? Hayır, yola x diyelim. Şu x olsun. Yol eşittir. Hızlarını toplayalım. elli artı yetmiş çarpı üç diyelim. Yani x eşittir ne oldu yani? yüz yirmi çarpı üç oldu. Yani x kaç olmuş oldu o zaman? üç yüz altmış gelmiş oldu. Nerede var? Denizde var. Anlaştık mı? Yani klasik bir soru. Bir şey verilmeyen bir şey yok hala karşımızda. Devam. Aralarında dört yüz yirmi kilometre olan A ve B kentten aynı anda sabit hızla birbirine doğru hareket eden iki araç dört saat sonra karşılaşıyorlar. Bak şimdi bu sana neyi verdirir? Bak şu iki tane çizmişim, görüyor musun? Demek ki uğraşacağız biraz. Bak şimdi. Hızlarını bilmiyoruz ama mesafe dört yüz yirmi kilometre. Onu biliyoruz. dört saat sonra da karşılaştığını biliyoruz. O zaman şöyle yapalım mı? Bu hızı V bir olsun. Bu da V iki de gelsin. Şu anda hızlarını bulamayız ama bu araçların hızlarının toplamını buluruz. Dedim anladın mı? Bak şu anda hızlarını bulamayız ama hızları toplamını buluruz. Nasıl bulacağız? Yol eşittir yani dört yüz yirmi eşittir. Evet. V bir artı V iki çarpı dört. dörde bölersem V bir ile V ikinin toplamı kaç gelmiş olur? yüz beş. Buldum. Bu dursun. Soru devam ediyor şurada. Bu iki araçtan birinin hızı değiştirilmediğine göre diğerinin hızı saatte kaç kilometre arttırılırsa karşılaşma hareketten üç saat sonra gerçekleşir. Şimdi karşılaşmanın üç saat sonra gerçekleşmesi için hızları toplamının kaç olması lazım diye bakmanız lazım. Ona sağ tarafı, şurada alt tarafa bakalım. Bakın yine V bir olsun. <coughs> V bir dersem kafanız karışır mı acaba? Şöyle yapalım. Mesafe dört yüz yirmi. Bunlar üç saat sonra mı karşılaşması lazım? Doğru mudur? Şimdi o zaman hızları toplamı kaç olması gerekiyor? dört yüz yirmi eşittir. Evet. Şimdi V bir vardı. V iki duruyordu. Bunların hızlarının biraz artması lazım. Doğru mu? Yani ne kadar artması lazım ki bunlar üç saat sonra karşılaştır. üçe bölersem de ne olur? yüz kırk olur. yüz kırk eşittir ne olur yani? V bir artı V iki artı X olur. Doğru mu? yüz kırk eşittir V bir artı V iki artı X. Peki soruda V bir artı V iki kaçtı? yüz beşti. O zaman buranın yüz kırk olması için bir tanesi hızını değiştirmemişti zaten. O zaman diğer adam hızını ne kadar arttırmalıdır? yüz, yüz kırktan yüz beşi çıkaracaksınız. Dedim anladık mı? Araçtan hızları toplamı yüz beşti. Hızları toplamı yüz kırk oldu. Bir tane araç da hızını ne yapmadı? Değiştirmedi. O zaman yüz kırktan yüz beşi çıkarırsan şöyle yani kaç olur o zaman? otuz beş kilometre olmuş olur. Cevap ne gelir yani? Adına gelmiş olur. Tamam mıdır? Ufak bir yorum. Bak işte yorumlar biraz hareketi zorlar. Buna yavaş yavaş başladık yani. Biraz yorum yapmamız gerekebilen bir konu. O yüzden öğrenci biraz zorlanıyor. Vermiş zaten orayı, tamam falan fistan demiş. Bisiklet kaç kilometre yol gittiğinde yayla karşılaşır diye soruyoruz. Bak şimdi sorduğu şeye dikkat burada. Soru basit de sorduğu şey önemli.
Bisikletli kaç kilometre yol gittiğinde yaya ile karşılaşır. Peki neredeydi? Ha, hmm, altmış dört onu da vermiş. Buradaki mesafe altmış dört kilometreymiş. Doğru mu? Yani mesafe altmış dörtmüş. Şöyle yapacağız. altmış dört eşittir. Evet. altı artı kaç? on çarpı t yapacağız. Doğru mu? Yani bundan önce bu, biz kaç saat sonra karşılaşacağını bulmamız lazım. Cümlemi tekrarlıyorum. Bundan önce biz kaç saat sonra, kaç saat sonra karşılaşacağını bulmamız gerekiyor. Tamam. Bulalım. altmış dört eşittir ne oldu? on altı çarpı t oldu. T buradan kaç oldu? dört. T'yi bulduk. Tamam. dört saat sonra. Peki soru neydi? Bisikletli ne kadar yol gittiğinde demişti. Peki o zaman dört saat sonra bunlar karşılaşıyorsa bisikletli veya yaya dört saat boyunca gidiyor demektir. Peki bisikletin yolu ne kadar, hızı ne kadardı? Bakayım bir. on. Şu bisikletli olan şu. Bu dört saat mi gidecek buraya? Şurada bir yerde karşılaşacaklar. O zaman hızı on sa dört ile onu çarparsanız cevap da kaç olmuş olur? kırk kilometre olmuş olur. Cevap nerede var? Edirne'de var. Olayı anladık mı? Bisikletli veya yaya dört saat sonra karşılaşacakmış. O zaman hızı ne kadar? on kilometre. E dört saat giderse dört çarpı ondan cevap kırk kilometre olmuş olur. Devam. Aralarında yedi yüz yirmi kilometre mesafe bulunan iki araçtan biri saatte altmış kilometre hızlı, diğeri altmış beş kilometre hızlı aynı anda <clears throat> birbirlerine doğru hareket ediyorlar. Buna göre kaç saat sonra bu iki araç arasında mesafe ilk kez iki. Bak çok güzel bir soru. Biraz yorum katacağız oraya. Zor değil ama işte. Şurayı iyi anlamak lazım. İlk kez iki yüz yirmi olur. Yani bunlar tam karşılaş, aslında bunlar tam karşılaşmayacaklar. Bir yerde duracaklar. Yani mesela mesafe kaçtı? yedi yüz yirmi miydi? Tamam. Biri kaçta gidiyor? altmışla mı gidiyor? Şöyle. Diğeri kaçta gidiyor? altmış beşte mi gidiyor? Doğru mu? Demiş ki aynı anda birbirine hareket ediyorlar. Tamam. Buna göre kaç saat sonra bu iki araç arasındaki mesafe ilk kez iki yüz yirmi olur. O zaman bu, bu şuraya gelecek atıyorum. Bu da buraya falan gelecek. Bilmiyoruz. Ve mesafenin de iki yüz kaç olmasını istiyoruz? yirmi kilometre. Bak tam bir karşılaşma olmayacak. Tekrarlıyorum. Mesafe iki yüz yirmi olmasın. O zaman şöyle yapacağız. Yol eşittir. Yani şu ikisinin, şu iki yolun toplamı bilmiyoruz biz bunları. Bunlar eşit değiller. İşte x, y olsun mesela. İşte x artı y. E gerçi şöyle yapalım. Zaten şu iki yüz yirmi ya. O zaman bu x artı y'nin toplamının kaç olduğu belli. Toplam yol ne kadar? yedi yüz yirmi miydi? yedi yüz yirmiden iki yüz yirmiyi çıkardım. Ne oldu? beş yüz oldu. Doğru mu? Yani bu araçlar karşılaşsalardı, cümleme dikkat, yedi yüz yirmi kilometre yol geleceklerdi. Ama karşılaşmamışlar. Aralarında hala mesafe var. Mesafe ne kadar? iki yüz yirmi kilometre. Dedim anladık bak bir daha anlatıyorum. Bu araçlar karşılaşsalardı toplam yedi yüz yirmi kilometre yol gelmiş olacaklardı. Ama karşılaşmamışlar. Aralarında bir iki yüz yirmi mesafe kalmış. O zaman toplam beş yüz gitmeleri lazım. Çünkü yedi yüz yirmiden iki yüz yirmi çıkardım, beş yüz kalır. O zaman formülü şöyle kullanacaksın. Yani diyeceksin ki beş yüz eşittir. beş yüzü kaç saatte gitmişler yani? altmış artı altmış beş çarpı t yapacaksınız. Tamam. T burada karşılaşma zamanı değil. beş yüzü kaç saatte gittiklerini buldurur. iki yüz yirmi kilometre mesafe oluyor aralarında, ona dikkat edeceksin. İlk kez demesinin esprisine.
<clears throat> İkinci kez deseydi bunlar karşılaşacaklardı. Sonra birbirini geçecekti. O zaman yedi yüz yirmi artı iki yüz yirmi yapacaktı. Bak ikinci kez sorusu çözüyorum. Önce şunu bitireyim. Sol taraf beş yüz. Sağ taraf kaç? yüz yirmi beş çarpı T. T buradan kaç gelir? dört. Cevap dörtmüş. Eğer ilk kez yerine ikinci kez deseydi bak yedi yüz yirmiyi bitireceklerdi. Sonra bir iki yüz yirmi daha gideceklerdi. O zaman toplam gittikleri yol yedi yüz yirmi artı iki yüz yirmi olacaktı. Bu da ikinci kezin çözümü. İlk kez derse yedi yüz yirmi eksi iki yüz yirmi beş yüz oradan geldi zaten. İki, ikinci kez derse yedi yüz yirmi artı iki yüz yirmi yapacaksınız. <coughs> Eşittir. Ne oldu yani? altmış artı altmış beş çarpı T. Yani burada T, T tam sayı gelmez şimdi. <clears throat> Sayıda ona göre ayarlayamadık ama çok takılmayın oraya. Ama ikinci kez de böyle yapacaktık. Bak ilk kez iki yüz yirmi derse şuradaki gibi yapıyoruz. Yani yedi yüz yirmiden iki yüz yirmi çıkarıyoruz. Ama ikinci kez derse yedi yüz yirmi iki yüz yirmi ne yapıyoruz? Ekliyoruz. Tamam? Dikkatli olalım. Evet, karşılaşma sorularının ilkini bitirdik. Bir dersimiz daha var. Bana sorarsan ikisini de izle, konu bitsin diye söylüyorum. Sonra soruları ve pekişme testlerini kendin çöz. Çözemediğinde mutlaka bak, hareket problemi bazı öğrencileri biraz zorluyor. Ne diyorum? Her zaman olduğu gibi evde yalnız kalmayın. Bende kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.